Merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Özgörmüş. Sizlere bu videomda müzik hakkında kısa bilgiler vermek istiyorum. Bu videom özellikle genç müzisyen adaylarını ilgilendiriyor. Profesyonel müzisyenler de beni dinlemesinde fayda var. Benim konservatuvarda hocalarımdan ilk öğrendiğim eserleri bir enstrümanist olarak ağır çalmamı tavsiye ederdi. Çünkü ağır çalmanın çok büyük faydaları vardır derdi. Nedir hocam diye sorunca, ağır ağır çalarsan notalar beynine yerleşir ve tempoyu yükselttiğin zaman hiçbir notayı yutmamış olursun derdi. Temiz çalmak çok önemli derdi. Evet arkadaşlar, demek ki enstrüman çalan müzisyen arkadaşlara sesleniyorum ve müzisyen adaylarına, yeni başlayanlara sesleniyorum. Neymiş? Temiz çalmak çok önemliymiş. Ağır çalmak bir eseri, bir şarkıyı, notaların yutulmamasına, daha sonra tempo yükselttiğin zaman rahatça, zorlanmadan, notaları yutmadan, hatta araya varyasyonlar, işte efendim ne diyorlar ona, macun mu diyorlar argoda, işte çarpmalar falan falan, süslemeler diyelim, komple olsun. Araya süslemeleri sokması rahat olur. Şimdi buradan geçiyorum. Bu videoyu kısa tutacağım sizlere. Biraz kavramlardan bahsediyorum. Müzik evrensel bir kavramdır. Evrensel bir olgudur. Sağa solu yoktur. 1. 2. Yöresel müzik diye bir şey yoktur. Ulusal diye bir şey yoktur. Fantazi arabesk diye bir şey yoktur. Yok Türk sanat müziği, böyle ırklara ayrılan müzik diye bir şey yoktur. Neymiş? Müzik evrenselmiş. Yani bir Amerikalı buraya geldiği zaman kendi müziğini dinler, bizim müziğimizi dinler, sentezler ülkesine gittiği zaman ne olur? Ulusallaşır müzik. Ortaya dünya müziği çıkmış olur. Dünya müzikleri. Neyse bu ince konulara girmeyeceğim. Buradan tek anlayacağınız bir şey olsun. Müzik evrensel bir dildir. Bunu kafaya yerleştirirse gençler ileride çok faydasını görürler. Şimdi biraz da ticari müziğe değinmek istiyorum.
Ben 53 yaşındayım. Ben de zaman zaman ticari müziğin içine girdim. Özellikle konservatuvarda İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musikleri Konservatuvarı'nda okurken bizim bir kantinimiz vardı. Amele pazarı gibi. Bir sanatçı işte o zaman kasetler vardı. Kaset çıkartacağı zaman 90'lık diyorduk böyle sarmalı marmalı. İşte 80'li yıllardan bahsediyorum size. 83'te 84'te konservatuvardaydım ben. İlkokuldan sonra girmiştim. Bizi kantinden hamal pazarı hani olur ya, ameleleri toplarlar. Öyle müzisyenleri sen sen sen. Böyle bizim parlak müzisyenler vardı. Ben denizde ut çalıyordum. Giderdik. O zaman işte saati 100 dolardı stüdyo kayıtlarının. Stüdyoda giderdik işte yeni çıkan besteleri de bir dikte ederdik falan filan. Sanatçılara çalardık. Hevesliydik. Yeni girmiştik okula. İdealistlik duygularımız vardı. Sonra baktık bu işten para kazanıyoruz. Ticaretin kaymağını aldık ya. Zıpladık düğün salonlarına, mekanlara derken bir müddet ben de girdim. Bu anlattıklarımı yaptım. Ancak siz gençlere benim bir tavsiyem var. Altın kural. 1. Ticari müzikten uzak durun. Yanlış, çöp, at. Neden? Ticari müzik insanı geliştirmez. Devamlı stüdyoda olsa yönetmenin emrindesin. Konserde olsa yönetmenin emrindesin. Mekanda olsa mekan sahibinin emrindesin. Kendine göre bir repertuar yapamazsın. Müşterinin emrindesin. Müşteri ne derse onu çalarsın. Hiçbir zaman kafandaki müziği yapamazsın. Demek ki ticari müzik insanı geliştirmez. Çöp. Yani geliştirir gibi gözükür. Belki repertuarını çoğaltır. Belki senin kollarını açar, parmaklarını açar. Parçada performans gösterebilirsin. Ama bu gelişmişlik demek değildir. Bakın arkadaşlar, ben tuşlu çalgılara çok kafa yordum, piyanoya. Piyano tuşlu çalgıların anasıdır biliyorsunuz. İşte teyze çocuğu orglar, işte klavyeler var. Şimdi bu da tembelleştiriyor insanları. Ya piyanodur ya. Piyanodur. Öbürü alttan sana ritim veriyor. Şimdi de USB falan takıyorlar. Zaten sağ elle çaldılar mı? Sol elden zaten altyapı set atıyor oradan. Ben hep karşı oldum. Şimdi karşı oldum ama piyasa da bunu istiyor. Piyasa diyor ki ya 10 parça sat sahneye dizeceğime diyor. Bir tane gelişmiş böyle 2023 bir org alırım diyor. USB'yi takarım. Seti yüklerim diyor. Al sana masraftan kuruyor. Mekan sahibi de işine geliyor. Yani şimdi arkadaşlar neden bunları anlatıyorum? Ticari müzikle karın doyuruyorsunuz. Belki para da kazanıyorsunuz. Ama Mutlu olabiliyor musunuz? Önemli olan o. Siz ticari müzik yaptığınız zaman mutlu olabiliyor musunuz? Müşterinin istediği parçayı çaldığınız zaman profesyonellik sizi mutlu ediyor mu? Tabii ki profesyonellik müşteriyi idare etmektir. Müşteri sizi idare etmeyecek. Fakat bu sizi mutlu ediyor mu? Ben genç müzisyen adayı arkadaşlarıma şunu tavsiye ediyorum. İhtiyaçlarını karşılamak için ticari müzik yapsınlar. Ama ihtiyacının ötesine geçmesinler. Örneğin, misal atıyorum. Karnım aç. Bir öğün yemek yiyecek kadar bir ticari müzik bir yerde yapsın. Karnı doyduktan sonra artık kenara çekilsin. Prensipli olsun. Ya ben karnımı doyurdum. Şu tatlıyı da, şu tatlı için de müzik yapayım. Tatlı için de müzik yapacak. Aa ne güzelmiş. Tatlının tadı da güzelmiş. Şimdi o zaman bir de taksi parası için müzik yapayım. Yani arkadaşlar bunun sonu yok yani. Araba, ev, bilmem ne, hırs mırs. Bu ticari müziğin götüreceği yer Muhsin Bey filminde çok güzel anlatmış Şener Şen. İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdi nota. Nota bilmek, nota aslında nota bilmek çok faydalı. Ben bir konservatuvarda eğitim almış kardeşiniz olarak benim müzisyen ve geç müzisyen arkadaşlara notada da fazla boğulmamalarını tavsiye ediyorum. Kulak bizim rotamız zaten. İnsanın kulağı insanın rotasıdır. Nota da bu işin şey boyutudur. Alfabe diyelim. Hani şimdi kelimelerin alfabesi var ya, öyle bir örnek verelim. Alfabeler yan yana oluşur, harfler yani kelimeleri oluşturur. Notalar da işte yan yana gelir, işte şarkıları oluşturur. Yani şurada kaçırdığımız bir nokta var. Ben Almanya'da bir konsere gittiğim zaman orada bir şey izledim. Bir canlı bir gösteri izledim konserde. Adamlar bir melodiyi alıyorlar, dört mezur ama harika bir melodi. 25-30 yorumla çalıyorlar. Bu nasıl oluyor dedim ya. Dört mezur bir melodi, çok güzel, can alıcı bir melodi. Hiçbir şeye benzemiyor. Çok güzel bir beste. Ha bunu 29-30 yorumla nasıl çalınır? Çalınıyor arkadaşlar. Çünkü akorlar var altlarında onları besleyen.
Şimdi nasıl oluyor diyeceksiniz. Burada da kafanız karışacak. En iyisi biz burayı da geçelim. Nereye gelelim? Fazla name yapılmaması lazım. Yerinde name yapılmaması lazım. Türkiye'de müzisyenler çok name yapıyorlar. Hem okuyucular hem çalanlar aşırı derecede namelere kaçıyorlar. Hani macun diyoruz ya. Bunu yeri gelince gırtlak namesi yapmıyorlar. Devamlı gırtlak namesi yapıyor. O da dinleyenleri yoruyor, usandırıyor. Müzik yönetmeni gibi konuştum herhalde. Niye müzik yönetmeni olmamışım ben? Belli yerlerde yapılırsa gırtlak namesi güzel. Aynı şey enstrüman çalan arkadaşlar için de geçerli. Onlar da parçanın belli yerinde kendi performanslarınızı, kromatiklerinizi gösterirseniz daha iyi olur. Şimdi enstrüman çalan biri kendini ön planda göstermeyecek. Kendini ön plana atmayacak. Eğer kendini ön plana atarsa kaybeder futbol maçını. Bir futbolcu kendi pas vermeden oynarsa nasıl gol atar? Kendi atabilmesi çok zorlaşır golü. Müzikte de öyle. Orkestranın içindesiniz. Kendinizi ön plana çıkartmayacaksınız. Kendinizi ön plana çıkarttığınız zaman o müzik müziklikten çıkıyor. Farklı bir boyuta giriyor. Futbol örneğinde eğer karşı tarafı yeneceksiniz, paslı oynayacaksınız. Müzikte de herkesin orkestrada partisyonu bellidir. Kimse ne sesini fazla açabilir, ne ön plana çıkabilir. Ha şu ayrı. Bağlama ön plandadır. Orada arkadakiler onun introsuna altyapı yaparlar. O ayrı bir olay. Buralara girmeyelim. Çıkamayız. Biraz üst seviye bir anlatım oldu. Ben herkesin diliyle anlatmak istiyorum olayı da. Herkesin anlayabileceği dilde. Şimdi arkadaşlar teknoloji çok gelişti. Aletler herhalde yakında robotlar çalacak. Buna emin olun. Yani düşünün ya, zaten robotlaşmış bir ork alıyorsun 50-60 bin liraya. Zaten USB taktığın zaman alet kendi kendine çalıyor. Set öyle büyüklemiş ki sen bir programa gidiyorsun. Karşında solist var. Diyelim ki Re'den bir şarkı okuyor. Hemen zaten içinde bir hafıza var onun. Daha evvel provası da yapılmışsa, onun sesi tespit edilmişse o Re'den işte o parçayı altyapısını sana veriyor. Orijinal altyapısını veriyor. Düşünebiliyor musun? O set orijinale yakın yani. Ya diyelim ki hani Müslüm Gürses'in orkestrası altyapısı var klavyede. Sete yüklemiş adam. Sanatçıya okumak kalıyor yani. Sanatçılar şimdi bir orkla gidiyorlar işlere.
Ben ticari müziğe karşıyım dedim videomun başında. Hala karşıyım. Ben bir film izledim. Piyanist diye 1981 yapımı. Bu Suriye'deki çekilen Piyanist de değil. Benimkisi İkinci Dünya Savaşı'nda anlatan Piyanist filmi. İzlemenizi çok tavsiye ederim. Burada adam çok müşkül durumlara düşüyor. Savaş zamanı. İyi bir piyanist. Sokaklara düşüyor, donuyor falan, yiyecek bulamıyor. Soğuktakine gezerken bir ışıklı bir bar buluyor. Polonya'da geçiyor galiba. Alman askerleri içeride eğleniyor falan. İçeride de biri piyanist. Oturmuş, oturtturmuş piyanonun üzerine kızları çevresine toplamış. İşte çalıyor, eğiliyor, gülüyor. Bu da pencereden bakıyor falan. Buna gel gel diyorlar içerideki müzisyenler. Gel biraz ısın diyorlar. Bu da kapıya yöneliyor falan, giriyor. Tabii kamera çok güzel çekmiş. Böyle oturuyor köşede. Saç sakal birbirine girmiş. Sonra piyano çalanların yanına doğru gidiyor. Onlara bakıyor böyle devamlı piyanist orada piyano çalan kişiye bakıyor. Tabii piyano çalan kişinin dikkatini çekiyor. Diyor ki seni bir yerden tanıyorum falan. Aslında çok ünlü bir piyanist. Fakat savaş zamanında, İkinci Dünya Savaşı zamanı Yahudilere biliyorsunuz toplu şeyler uygulandı. Bu da Yahudi olduğu için bayağı yani kamplardan falan geçmiş. Bitmiş artık adam. Bırak yani elleri falan gitmiş. Aç kalmış. Zaten dibe vurduğu bir zamanda ısınmak için bara giriyor yani. Tam dibe vurduğu bir zaman. Ha, piyanoyu bırakalı da 4-5 sene olmuş adam. Oradan dalga geçiyor. Sen diyor çok bakıyorsun diyor. Sen de mi piyanistsin diyor falan. Falan yapıyor. Hayır diyor. Siz çok güzel çalıyorsunuz. Devam edin. Öyle deyince oradaki kızlar gülmeye başlıyor falan. Kamera geziyor falan. Çok güzel. Böyle harika bir film. Tavsiye ederim. İşte sonra bir içki ısmarlıyorlar buna. İçiyor, ısınıyor falan. Barın içi sıcak, dışarısı soğuk tabii. Bu diyor ki one minute please. Bir dakika lütfen diyor. İçki için teşekkür ederim. Ben çalabilir miyim diyor. Çok özledim piyano çalmasını diyor. Piyanist gülüyor. O işte çevresi kızlar falan gülüyor. Dalgaya alıyorlar bunu falan. Bu bir geçiyor abi. On parmak. Parmakları göremiyorsun. Böyle bir caz gibi bir şeyler yapıyor abi. Doğaç bir şeyler yapıyor. Adam bütün bar anında sessiz. Kamera gezdiriyor falan. Yönetmen çok akıllı. Herkes şok.
Sen kimsin abi ya diyorlar falan. Yani seyredin. Çok güzel bir film. Çok şey öğretir. Tavsiye ederim. Bugün videomuz burada son olsun. Sizi uzun videolarla ve müzik sohbetleriyle sıkmak istemiyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Işığınızı asla kaybetmeyin dostlar. Sizlere saygı duyuyorum.